Dünyanın en büyük gizemlerinden birine hoş geldiniz. Bugün size Pasifik Okyanusu'nun derinliklerinde yatan muhteşem bir efsaneyi anlatacağım. Kayıp Kıta Mu. Düşünün, binlerce yıl önce Pasifik Okyanusu'nda görkemli bir kıta vardı. Adı Mu'ydu. İnanışa göre bu kıta, ileri teknolojiye sahip, bilge insanların yaşadığı muhteşem bir medeniyete ev sahipliği yapıyordu. Peki ya sonra ne mi oldu? Efsaneye göre büyük bir felaket sonucu bu görkemli kıta okyanusun derinliklerine gömüldü. Tıpkı Atlantis gibi geride sadece hikayeler ve söylenceler bıraktı. Bazıları Antik Mısır'dan Maya uygarlığına kadar birçok kadim medeniyetin kökeninin Mu'dan geldiğine inanıyor. Ancak bilim insanları bu büyüleyici hikayeyi destekleyecek somut kanıtlar bulamadı. Belki de Mu'nun asıl önemi, insanlığın kayıp bilgeliğe olan özlemini ve gizemli geçmişe duyduğu merakı simgelemesinde yatıyor.